yayıncılarla vs atıyorum. Daha beni yenen olmadı. Senin de beni yenebileceğini Aha. çok düşünmüyorum klasikçi olduğun için ama. Bana da içerik çıktı. Dur geliyor. Evet. Geliyorum bekle geliyorum. Daha lobiden çıkamıyor ya. Gelmiş burada bize ne anlatıyor ya? Yürek mi yedim lan? Bana böyle yürek mi yedim bana onu anlat. Bağırma lan milletin içinde. Ağlama yok ha. Kızsın yok diye abi. de avantaj sağlatmam. Bak bir şey var. Ben ağlamayı değil ağlatmaya geldim. Racon gitmiştir. Bak bana tavşanlı setimle geldim. Oğlum bu ne lan? Aa! Serenay 1, Gazza abi 0. Sen bilerek mi ölüyorsun <laughs> bana? Demir'e hafif mi aldın? Hafif olduğun için ekstra Oy. almaya ihtiyaç duyuyorum. Bacağıma değil, bacağıma değil. Kafama ateş edeceğim. Oyun mu? Ne <laughs> oyun öğretim? Abi orada ne yapıyorsun tam olarak? Orada ne için var?